Böğün de almadık. Çok sıktık ya. Belki 150 haber geçti.
Kuru sıkı yok mu lan?
Kimsede kuru sıkı yok değil mi?
Onlarda yok mu gelenlerde kuru sıkı?
Onlarda var mı?
Var var.
Onlar da.
Aşağı yukarı bir aydır devam ediyor bu. Bu konuda çok rahatsızız. Serada yatıyoruz. Genellikle çiftçiler nöbet tutuyor. Çalması da kolay, her tarafı açık. Biz de bu konudan çok rahatsız oluyoruz. Seraları korumak amaçla, korkutmak amaçla. Yani herhangi bir başka bir amacımız yok. Bu konuda takip ediyoruz. Kendi mahsulümüzü kendimiz korumaya çalışıyoruz.
Ben mi yapayım biriniz gel.
Geceleri bekliyoruz saat 7-8'den sonra. Gece 2-3'e kadar buluyor. 3'ten sonra hal yoğunluğu başlıyor bizim. Hale gidiyoruz. Sabahlar bekleyemiyoruz yani. Şu anda domates fiyatları bayağı bir arttığı için 4 liranın üstü şu anda. Aşırı derece bir hırsızlık olayı var. Kendi çapımızda, kendi akrabalarımızla birlikte toplanıyoruz. Ses fişeği atıyoruz. Korkutmak amacı daha gelmesin diye. O şekilde şu an devam ediyoruz. Biz gece hale gittiğimiz için sabaha yakın yine yaşanıyor. Az çok gelen giden oluyor. Şimdi gündüzleri geziyoruz domateslerimizi kırmızı. Bir gün sonra geziyoruz. Kırmızı yerler yeşil toplanmış. İlçemizdeki jandarmalara gerekli yerlere işlemleri uygulandı şu anda ama herhangi bir gelişme yok. Tahminen söyleyebilirim şunu, 500 kilo günlük 400 kilo gidiyor. 1 liradan gitse 400 lira, 4 liradan gitse bile 900 bin lira arasında değişiyor.